Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size direksiyon sınavında veya çalışmalarında en rahat nasıl girebileceğinizi, tek hamlede nasıl direksiyon sınavından geçebileceğinizi göstermek için bir videoyu çekiyorum. Şimdi lastiğimizle dubayı yan yana getiriyoruz. Tam paralel bir şekilde aynadan görüyoruz. Daha sonra tam sağ yapacağız şimdi. Tam sağ yapıyoruz, kırıyoruz. Direksiyonu bırakmıyoruz. Direksiyonu bırakırsak ayarımız kaçar. Daha sonra arabamızın sol aynasından dubamızı, şu arka dubamızı, bu taraf değil, tam görüyoruz. Paralel bir şekilde. Tam sağ yapıyoruz. Hiç kırmıyoruz yine direksiyonu. Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Tek hamlede arabamız duba arasına girdi. Direksiyon sınavından korkulacak bir şey yok. Sadece teknik olarak girmeyi bilmeniz gerekiyor. Bu her arabada aynı. Ben Hyundai i yirmide denedim bu şekilde. Clio'da denedim bu şekilde. Eski kasa i yirmilerde denedim bu şekilde. Bu şekilde rahatça direksiyon sınavından geçebiliyorsunuz. Hepinize başarılar. Bakın arkadaşlar, bir daha tekrarlayalım, bir daha ee, görelim. Arabamızı tam lastiğe sıfırlıyoruz. Bakın şu şekilde tam lastik, peki tam kırıyoruz direksiyonumuzu. Eğer ki boşluk verirsek bir anda bırakıp arabamızın boşluğu kaçtığı için arabamız girmeyecektir. İlla ki ileri geri yapmanız lazım. Daha sonra aynadan dubamızı görüyoruz. Tam sağ yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Tek hamlede. Bu şekilde de çıkıp gidebilirsiniz. İkinci bir hamleye gerek yok. Nasıl kardeşim? Bak bakalım.
On numara abi.
Taktik nasıl?
Çok süper.
Sınavdan korkulacak bir şey var mı?
Yok.
Bu şekilde tek hamlede giriyorsun, tek hamlede de geri çıkabiliyorsun.
Evet abi, doğrudur.
İkinci bir hamleye gerek yok.
Evet, doğrudur.
Bu taktikte sınav anında heyecanlanmazsan hiçbir sıkıntı yaşamazsın. Teşekkür ediyoruz.